Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Bugün birinci dönem birinci Türkçe yazılısına açık uçlu sorularla çalışacağız. Sevgili öğrencilerim, bakanlığımızın örnek yazılı sorularını çözdüm. Öğretmenlerimiz oradan soru alacaktır. Lütfen onu da izleyelim. Bu benim kendi hazırladığım yazılımız ve bir tane daha yükleyeceğim. Lütfen onu da izleyelim. Evet, klasik olarak öğretmenimiz metin ve metinle ilgili sorular soracaktır. Önce okuyalım. Genç bir adamken dünyadaki kötülükleri değiştirmek isterdim. Ne var ki dünyayı değiştirmenin çok zor bir iş olduğunu gördüm. Bu yüzden milletimdeki yanlışları değiştirmeye çalıştım. Ulusumu değiştiremeyeceğimi de anlayınca yaşadığım kente diktim gözlerimi. Ne var ki yaşlı bir adam olarak kendimi de değiştiremedim. O zaman ailemi değiştirmeye karar verdim. Şimdi yaşlı bir adam olarak tek değiştireceğim şeyin kendim olduğunun farkına vardım. Ve birden anladım ki eğer uzun süre önce kendimi değiştirmekle işe başlasaydım bendeki değişiklik, değişiklik ailemi etkileyebilirdi. Ben ve ailem önce mahallemizi sonra kenti etkilerdik. Kentin etkisi ulusu değiştirebilirdi ve böylelikle ben dünyayı değiştirmiş olurdum. Yazarın gençliğinde değiştirmek istediği ilk şey nedir? Yazar bu isteğinden niçin vazgeçmiştir? Öncelikle bakın ne diyor? Genç bir adamken dünyadaki kötülükleri değiştirmek istedim diyor. O zaman ilk değiştirmek istediği şey nedir sevgili öğrencilerim? Yazalım. Evet. Dünyadaki kötülükleri evet değiştirmek istemiştir. Evet, ilk olarak ne yapmış? Bunu değiştirmek istemiş sevgili öğrencilerim. Daha sonra bu isteğinden niçin vazgeçmiş sevgili öğrencilerim? Bakın ne var ki dünyayı değiştirmenin çok zor bir iş olduğunu gördüm. Yani çok, siz bunu daha uzun yazın lütfen. Çok zor bir iş olduğunu gördü. Yani siz ne var ki dünyayı değiştirmenin çok zor bir iş olduğunu gördü diye lütfen cümleyi daha uzun yazın. Yazar yaşlandığında bu fikirle ilgili olarak nasıl bir düşünceye sahip olmuştur? Evet, en son olarak ne diyor sevgili öğrencilerim? Değişikliğe ilk olarak kendimden başlamışım diyor. Bakın ne diyor? Şimdi yaşlı bir adam olarak tek değiştirebileceğim şeyin kendim olduğunu fark ettim. O zaman ne diyebiliriz? Şöyle yazalım. Değişikliğe, evet, ilk olarak ne diyor? Kendimden başlamalıyım diyor, değil mi? İlk olarak kendisinden başlaması evet gerektiğini düşünüyor. Veya bu düşünceye sahip oluyor diye yazabilirsiniz. Evet, hızlı yazıyorum. Lütfen sizler daha güzel yazın. üç. Metne uygun bir başlık belirleyiniz. Metnin ana, ana düşüncesini bularak yazınız diyor. Evet, metne nasıl bir e, başlık bulabilirsiniz sevgili öğrencilerim? Yani e, kendimizi değiştirmek diyebiliriz değil mi? Mesela kendimizi Değiştirmek. Bu başlık olabilir veya kendini değiştir, dünya değişsin gibi başlık olabilir. Dünyanın değişimi kendimizden başlar gibi uzun olabilir ama kısa olarak yazarsanız kendimizi değiştirme veya ilk olarak kendimiz gibi başlıklar ne yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ana düşünceye gelirsek. Ana düşünce neydi sevgili öğrencilerim? Bize verilen öğüt değil mi? Nasihattı. Ne diyebiliriz? Değişikliklere kendimiz ve çevremizden başlamalıyız ki dünya değişsin diyebilirsiniz. Şöyle yazalım. Evet. Değişikliklere önce kendimizden başlamalıyız. Sonra genişletmeliyiz gibi. Genişletmeliyiz veya sonra ailemiz ve çevreyi değiştirmeye başlamalıyız gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Şimdi anlam özelliklerini belirleyiniz diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, doğdu kelimesi e, Atatürk bin sekiz yüz seksen beş Selanik'te doğdu. Bakın neyi doğdu, neyi e, doğdu gibi şeklinde ifadelere e, cevap veremediğimiz için bunu nereye yazabiliyoruz sevgili öğrencilerim? Öznenin kendi iradesinin dışında demek değil mi? Bakın buna oluş fiillerine bir numarayı yazalım sevgili öğrencilerim. Pencerenin önünde sessizce bakın oturuyordu. Bu bir durumu gösteriyor. Bu durum bitip başka bir şey başlayacağı için bu duruma ne diyoruz biz? Durum fiili olarak söylüyoruz. üç. Buzdolabına konmayan yiyecekler kokuşur diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Buzdolabına konmayan yiyeceklerin e, kokuşması neyi gösterir? Bakın kendi iradesi dışında gerçekleşen yaprakların sararması gibi şeyler neydi? Oluş fiiller oluyor. Buraya yazıyoruz. Evet. beşe geliyoruz bakın. dört ile beş şey yapmış, yer değişmiş. Bahçedeki çiçekleri suladı. E, burada baktığımız zaman e, sulamak fiili bakın neyi sorusuna cevap veriyor. İş kılış fiillerinde ne yapıyorduk? Bakın neyi sorusuna, ne sorusuna cevap alıyorduk. O zaman beş numarayı buraya yazıyoruz. dört. Her gün mutlaka bir gazete okumalısınız. Neyi okumalısınız? Gazete bakın. Neyi sorusuna cevap aldığım zaman bu da iş e, kılış fiilidir sevgili öğrencilerim. altı. Yeni patronuyla gömleğini giyecek. Neyi diyorum? Gömleğini bakın. Yine iş kılış fiili oluyor. yedi. Öğretmenini karşısında görünce sevinecek. Bakın bu da bir e, oluştan bahsediyor. Kendi iradesi dışında gerçekleşen bir sevinç olduğu için bunu oluş fiili olarak buraya yazıyoruz. sekize geldiğimizde yeni sınıf arkadaşlarını çok seviyor. Neyi? Kimi? Yeni sınıf arkadaşlarını. Cevap aldığımız için e, öznenin yetkisinde olduğu için buraya iş kılış fiiline bunu yazıyoruz. dokuz. Dökülen yaprakları topladı. Neyi topladı? Dökülen yaprakları topladı. Bakın bu da iş kılış fiilidir sevgili öğrencilerim. Çünkü iş kılış fiillerine bakın ne ve neyi sorularına cevap alabiliyordu sevgili öğrencilerim. Geriye ne kaldı? on kaldı. Babası oldukça yaşlandı. Bakın yaşlanmak kendi idaresi dışında gelişen bir şey olduğu için on numarayı buraya yazıyoruz. Oluş fiili olarak sevgili öğrenciler.
Evet. İkinci sıkıntılı durum bu şekilde öğretmenimiz verecek veya bakın bu yazılılar şöyle olacak. Öğretmen yer şurası, zaman burası, olay bu diyecek. Size hikaye yazmasını istetecek. Ahmet bir haftanın yorgunluğundan sonra pazar sabahı kalktığında bütün haftanın yorgunluğunu çıkarmak için eline gazetesini aldı ve bütün gün miskinlik yapıp evde oturacağını düşündü. Tam bunları düşünürken oğlu koşarak geldi ve sinemaya ne zaman gideceklerini sordu. Metnin unsurlarını doldurun diyor şimdi. Ve diğer nerede gerçekleşiyor sevgili öğrencilerim? Evet. Ne yapıyor? Pazar sabahı ne yapıyormuş? Eline gazetesini almış, evde oturacağını düşünüyor. Demek ki olay evde gerçekleşiyor. E zaman ne zamandı? Bakın pazar sabahı dediğine göre pazar yazabilirsiniz. Pazar sabahı yazabilirsiniz. Burada özgürsünüz. Olay ne? E, Ahmet'in evinde oturma planı yaparken oğlunun sinemaya gitmek istemesi. Evet. Ahmet'in evde kalma yazıyorum bakın kabaca. Kalma planı yaparken evet oğlunun sinemaya gitmek istemesi. Bak olay bu. E kişiler kim var? E kişilerde de gördüğünüz gibi sadece Ahmet ve oğlunu görüyorsunuz. Başka kimseyi görmüyorsunuz. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak dizelerinde şair korkma diye kime seslenmektedir ve seslenilen kişi niçin korkmamaktadır? Şimdi seslendiği kişi kime sesleniyor sevgili öğrencilerim? Türk milletine değil mi? Korkma sönmez bu şafaklarda derken Türk milletine korkma diyor. Bu bayrak e, ne yapacak? Dalgalanacak diyor. Burada Türk milletine sesleniyor. Evet. Seslenilen kişi niçin korkmamalıdır? Bayrak her daim ne yapacak sevgili öğrencilerim? Dalgalanacak değil mi? Dalgalanacak. Yani bayrak yere iner diye tedirgin e, olma diye söylüyor. Bayrak her daim dalgalanacak, yere inmeyecek veya düşmeyecek diye ne yapıyor? Ona teminat veriyor. Bu yüzden korkmamasını söylüyor. Evet, iki nesnel, iki öznel cümle örneği yazın. Nesnel ne demektir sevgili öğrencilerim? Kanıtlanabilir. Mesela Ali kırk üç yaşındadır. Bakın burada duygusal bir ifade yok. Nesnel bir ifade. Veya nesnel ne yapabiliriz? yirmi üç Nisan kutlamaları cumartesi yapılacak. Bakın bu sorarsınız ne zaman yapılacağını bilimsel kanıtlayabilirsiniz. Öznel en iyi okul bizim okulumuz derseniz sevgili öğrencilerim ne yaparsınız burada? Duygularınızı katmış, kanıtlanamaz, size göre olan bir şey. Başka ne olabilir? Evet. Mesela öğretmenimi çok seviyorum dediğiniz zaman burada da duygularınızı katmış nesnel bir ifade olmaz sevgili öğrencilerim.
Şimdi yukarıdaki fiilleri çekimli fiil, haber kipleriyle, zaman ekleriyle ne yapıyormuş sevgili öğrencilerim? Kullanacakmışsınız. Mesela koş kelimesi ne yapabilirsiniz? Koşmuş, bakın yazabilirsiniz. Koştu yazabilirsiniz. Koştuk yazabilirsiniz. Böyle yazabilirsiniz. Gel kelimesini nasıl yazabilirsiniz? Aynı şekilde geldi, bakın geldim veya geldiler gibi yazabilirsiniz. Oku kelimesine mesela hep aynı haber kipi olmasın. Okumalısın. Bakın ne yapabilirsiniz? Melimalı gereklilik e, ekini kullanabilirsin. Öğren, öğrendi. Mesela zaman ekiyle öğreneceksin gibi kullanabilirsin. Anlat kelimesine mesela şart olabilir. Anlatmalısın. Bakın gereklilik veya anlattık gibi bunları kendiniz geliştirip kullanabilirsiniz. Can çıkmayınca huy çıkmak. Bakın evet diyeyim, vakit öldürmek deyimlerini cümle içinde kullanırız. Şimdi can çıkmayınca huy çıkmamak. altmış yaşında hala kumar oynuyor. Bakın can çıkmayınca huy çıkmıyor. Evet. Bakın ne yaptım? Can çıkmayınca huy çıkmamayı altmış yıldır aynı hatayı yaptığını bağladım. Vakit öldürmek. Bakın teneffüste, sınıfta vakit öldürdüm. Ne yapıyorsunuz? Yani boş boş oturuyorsunuz. Evet. İş, oluş, kılış e, fiillerine cümle içerisinde birer tane örnek verin diye söylüyor. Bakın iş fiilleriyle, kılış fiilleriyle özne ve işin yapıldığı nesne olacak. Mesela e, ben mesela dün şöyle okulda da yazabilirsin, evde de olur. Bahçeyi veya odamı ne yaptım? Temizledim. Böyle bir ifadede özne belli. Neyi temizledim? Odayı, bahçeyi neyse bu bulunması kılış fiiliyle alakalı. Mesela oluş fiilde ne oluyor? Daha ziyade kendiliğinden e, gerçekleşmiş e, ifadeler oluyordu. Şöyle yazabiliriz. Evet. Sınıftaki mesela pano eskimiş. Durum fiilini yazıyorsunuz. Mesela mevcut bir durumu anlatır gibi. Öğretmen sınıfta oturuyor. Bakın mevcut durumun ifadesi gibi bunu kullanabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, yazılı örneğimiz bu şekilde. Lütfen bakanlık örneğini de çözdüm. Onu da izlemeyi unutmayalım. Bir iki örnek daha yetiştireceğim. Hemen matematik, fen ve sosyale de geçiyorum. Onları da izlemeyi unutmayalım. Yazılı tarihlerinizi yazarsanız yardımcı olurum. Kendinize çok çok iyi bakın.